Arkadaşlar hepinize selam, hepiniz hoş geldiniz. Ee, H bir Z bir'a devam ediyoruz. Yanımda Menderes abim var. Abi hoş geldin.
Ne hoş bulduk kardeşim benim.
Abi ee, sence de zombi temalı hayatta kalma oyunu için çok az zombi yok mu oyunda?
Vallahi hacı benim geldiğim yerlerde çok vardı ya.
Ben herhalde dağ tepe koşturduğum için göremedim ya.
Ya muhtemelen hacı.
Abi şu an ne yapacağız? Çifte kurtuluş yapacağız abi. Bildiğin çifte kurtuluş.
Aynen çifte. Bak bu arabaları lootlayabiliyorsun ha.
Genelde pek bir şey çıkmıyor abi içinden ya.
Şey çıkmıyor mu? Bana dürbün çıktı.
E, o zaman o zaman bana baş çıkıyor sadece.
Nereye bir şey çıkmıyor? Bak binoculars. Alayım şuraya.
Nem nem.
Mesela dürbün. Bakalım. beş. Bas beş abi.
Abi trap denen bir şey çıkıyor ya. Trap'in normalde İngilizcesi tuzak demek de.
Değil. E, binocularis e, şeymiş. Buluyormuş hacı. Ama en azından azıcık uzağa gösteriyor. Az da olsa.
Neyse ben şeye gidiyorum abi. E, o köprünün yukarısına doğru devam ettiğinde bir pizzacı mı ne var? O pizzacıya gidiyorum, belki orada su buluruz. Çünkü şu an için en önemli ihtiyaçlarımızdan birisi su.
Abi kurt, abi kurt arkanda. Kurt!
Arkamda mı? Öldüremez o beni ya. Ama öldürüyormuş.
Amına koyayım. Evet öldürür tabi. Bir de on saat loot yapıyor akıllı. Ben olmasam sıçtı adam. <laughs> O yok oldu sonra. <laughs> Yaratık yok oldu abi.
Abi kurta iki defa vurduğunda wolf meat veriyor.
Ya versin aman. Hadi gel gidelim.
Abi bir saniye.
<coughs>
Şunları envanterime alayım.
Dayı.
Wolf meat'leri ya da kemerimde taşıyayım. Gidelim abi gel. Arkadaşlar şu an için en büyük ve tek ihtiyacımız su diyebiliriz.
Aynen aynen.
Ee, üzüm topladık etraftan. O üzümlerle karşılıyoruz karakterin su ihtiyacını ama water da lazım yani. H iki O abi. H iki O. H iki H iki H iki O.
Abi bak karşıda bir zombi.
Zombi geliyor arkadan.
Abi önünde durma, önünde durma. Sakın önünde durma abi. Mısır mısır en- enfekte olursun.
Vuramıyor ki abi.
Ha, sen bunu daha deminki olayı görseydin. Bakalım vurabiliyor musun o zombiye sen? Şimdi abi girelim.
Ben valla
Sen sen buraya gir, ben diğer tarafa giriyorum.
tamam abi. Ya şu an ihtiyacımız su ya. Su bulabilirsek ne ala. Bulamazsak sıkıntı.
Aa,
Ben buraya girdim sanırsam ya. Burası boş abi. Aynen burası boş. Ben buraya girdim daha önce. Çalışan arabaları nereden anlıyoruz abi? Yani hangi arabaların çalıştığını falan bir fikrin var mı?
vallahi acı. Hiç fikrim yok desem yeridir yani.
Bir de gece vaktine geldik. Gece vakti bu zombiler daha da dehşetül vahşet oluyor diye bir e, bilgi geldi bana.
Dehşetül vahşet mi oluyormuş gece?
Aynen öyle abi. Gece daha dehşet saldırıyorlarmış.
Ee, o zaman
Abi zombinin elinde bıçak var. Abi adam emanetle geliyor. Kavgaya gelir gibi herif emanetle geliyor. Rambo bıçağı vardı elinde.
nerede abi?
İndirdim aşağıya. Abi şimdi senin yön duygun iyi. Sen bana e, yer söylesene, nereye gidelim? Haritayı açalım.
Kanka ben loot'uma bakıyorum şu an. Şu an seninle ilgilenemeyeceğim. Şu an loot time.
Oralarda loot yok ki. Ben oraları çoktan lootladım.
Evet. Evet belli. Çok lootlamışsın evet.
E, lootladım abi.
Çatır çatır loot buluyorum. Adam lootladım diyor. Al bak buradan mermi unutmuşsun. üç yüz seksen kalibre.
Aa üç yüz seksen kalibre bana lazım abi.
Ha. Lootlamışmışmış.
Atar mısın üç yüz seksen kalibreyi?
Daha beklersin sen. Bek bekleyeceksin kardeşim. Bana bana loot loot loot.
At lan o üç yüz seksen kalibreyi.
Bana bana loot dalgasına bak, burada çöpleri kurcalamamışsın. Kurcaladın mı yoksa? Kurcalamışsın.
Yani işe yaramayan şeyleri almadım tabii ki.
Nasıl işe yaramayan şeyler aldım. Her şeyi alacaksın abi, her şey.
Abi kurt.
Apokalips bu.
Kurt kurt.
Abi nerede kurt? Nerede kurt? Atıl kurt. Nerede katıl kurt?
İndirdim bile aşağı. Abi deli gibi wolf meat falan verdi ya.
Ha.
Deli gibi şey var şu an. Deli gibi köpek eti var şu an üstümde.
Al sen şu mermiyi al. Mermiyi mermiyi.
At da alayım yanımda.
Al.
Ben şu an bir de karnımı doyurmakla meşgulüm.
Ya kanki şu mermiyi alır mısın ya?
Nereye attın?
Server şu nereye attım acaba?
Gözükmüyor.
Nereye attım? Gözükmüyor çünkü üzerime aldım. Al.
Aldım.
Altımda görmüyor musun?
Aldım sağ ol.
Al bir tane daha attım.
Şunu taksit taksit atmasan da ben de bir peşin peşin alsam.
Kaç mermin oldu?
beş.
İyi güzel.
Ya çok dehşet savaşırım ben.
Bu da bir şey. Bu da bir şey. Ulan beş mermim var, beş zombi demek. Daha ne istiyorsun sen ya?
Tabii canım.
Bu ev bence giderli bir ev. Abi yalnız gece oluyor abi. Bu eve girmemiz lazım. Abi.
Efendim abi.
Alo.
Buyur.
Nasıl gireceğiz buraya abi?
Hangi eve?
Bu, bu, bu kitlerde nasıl gireceğiz abi?
Sen neredesin ya? Abi nereye kayboldun Allah aşkına iki dakikada?
Ya sen dur ya. Ben burada eve girmeye çalışıyorum. Buradaymış girişi.
Hmm, tamam o eve ben de...
Her yeri tahtalı la bu.
Oraya giremezsin ki. Oo abi benim karakter felaket yorulmuş, bir yatağa ihtiyacım var diyor. Şuradaki evde uyuyalım ya. Bak kapısının...
İşte ben de onu diyordum.
Heh, kapısının önü de şey.
Bu, ha, bu evlerden birinin
O şeylerin üzerinde fazla durmadı abi, sen de demeyeceğime.
kendi.
Bu ev yanıyor mu? Burada birisi mi yaşamış? Burada birisi yaşamış herhalde ya.
Aynen bence de yaşamış. Ama şunu bir kapatalım.
Ben de arka kapıyı kapatıyorum.
Kapat. Şu bıçağı ben bir alayım. Ben şu bıçağı bir alayım. Şunu da bir değiştireyim.
Ben de şu üç yüz seksen milimetrelik mermileri bir alayım. Abi benim karakter çok deli yorgun, ben yatıyorum ya.
Abi.
Bir de bu yattığımız yer bizim respawn noktamız oluyormuş galiba.
Eksik bandana.
Güzel şehir içinde bir yere yatak yapalım da abi, yer yatağı. Crafting'den öğrenelim.
Değil mi hacı?
Gü- Şehir içinde doğalım yani.
Yalnız şuradan su mu içme olayını yapsalar. Değil mi? Şu musluklardan su içme olayını yapsalar keşke.
Keşke keşke. Bu arada ben dinlendim galiba.
Oo, seed bulduk, seed.
Tamam ben dinlendim ya. Abi bak ben kirli su elde edebileceğimiz yeri biliyorum da kirli suyu nasıl temizleyeceğimizi bilmiyorum.
Ya benimki e, no ta, e, ti, e, enough tired diyor. O kadar yorulmamışım ben.
Yorgun değilsin, senin uyumana gerek yok abi.
Abi otuz sekizde stamina ya. Yalnız üst kat yine ağır fetiş restoran. Bunu da söylemem gerekiyor.
Üst kat neresi?
Bak bizim ev, bizim evin lan. Burası değil.
Ha anladım anladım.
Na, yine beyin, beyin ütülüyor ya.
Abi haritaya bakar mısın bir, sence ne tarafa doğru ilerlemeliyiz?
Abi haritadan ben ne anlayayım ya? E dokuzdayız. Nereden bilem? E dokuz. Çok şey zor şeyler istiyorsun sen benden. Yalnız bakar mısın buraya, gelir misin?
Onu biliyorum abi. Onun içerisine su şişesini atınca su dolduruyor ama kirli su. O suyu temizlemenin bir yolu var mı yok mu bilmiyorum henüz.
Anlıyorum hocam.
Abi bence gel ya. Gece artık e, burada takılmamıza gerek yok bence. Bir noktaya doğru ilerleyelim ya. Hareket edelim de.
Hacı baba.
Ve mümkünse bu hareket ettiğimiz yer haritanın sonu olmasın.
Bence ne yapalım biliyor musun? Bence ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım reis?
Yukarıki yola doğru gidelim.
Yolu mu takip edelim diyorsun?
yirmi altıncı ruta gidelim. Yani dur, cadde nerede burada? Burada. Değil mi?
Peki o zaman.
Gel abi.
<clears throat> Neredesin abi?
Tamam abi toplarsın zaten, fazlası var sende zaten, gel.
Ben ne olur ne olmaz önlem alayım da abi.
Geceler, geceler, yastığımda düşümde içimdesin. Bir hain bıçak gibi kalbimdesin. Buraya bak. Dermanı yoktur bilirim.
Efsane lag girdi ya. Efsane lag girdi.
Şimdi biz nereden gelmiştik? Ha, tamam böyle gideceğiz.
Aynen abi böyle gideceğiz. Yalnız var ya efsane lag girdi sana.
İlk sağa döneceğiz abi. Sana da girdi.
İlk sağ. Okey abi ilk sağ.
İlk ana yol sağ yani. Anladın mı?
Anladım. Keşke araba bulabilsek be abi.
Güzel hocam. O araba yani o iş çok zor be.
Bulsak da bize yar etmezler bence. Hani oyunu kapadığımız an araba gitti.
Yani. Aynen D dokuzda olduğumuzu tahmin ediyordum ve baktım D dokuzdayız harbiden. Vurmayın artık. Vurmayın. Vurmayın.
Vurun ulan vurun vurun.
Vurmayın. Videolarda küfür etmek istemiyorum lütfen.
Ben kolay ölmem.
Trak, trak ayar, tarp. Tarp ne abi? Önden önden niye gidiyorsun sen Barzo?
Ya ilk yoldan sağa dönmeyeceğim mi abi? Navigasyon gibi adamsın evvelallah.
Bak kanki. Scrap cloth, cloth buluyorum ben burada bandaj yapmak için. Sen dümdüz yürüyorsun. Şimdi kanki bak beni iyi dinle.
Ya benim... Efendim canım dinliyorum.
Bir sola bir sağa e, ana yol devam edecek. Biz sağa gideceğiz. Anlıyor musun beni?
Anlıyorum. Oy.
Anladın.
Tavşan falan var.
Anladığını düşünmüyorum.
Sıkayım mı tavşana? sekiz tane kurşunum var ya. Yok yere harcamayayım kurşunlarımı.
E, herhalde harcama. Manyak. Harcarsan yanar zaten tuk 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 diye çerez gibi gidiyor mermiler.
Ben şu an karavanı arıyorum. Scrap cloth. Tamam. Abi bende köpek etleri var ya. Bu köpek etlerini e, nasıl pişirip yiyeceğiz?
Campfire yapacağız.
Campfire nasıl yapılıyor?
D on mu?
Campfire.
D on mu? D ona nasıl biz niye girdik? D on. D on biz yanlış gitmişiz o zaman. Hocam.
Campfire. Abi woodlog'u nasıl elde edeceğiz ya? Woodlog. Hani campfire için.
Gidip ağaçlara mı vuracağız takır takır?
yirmi beşinci ruta çıkmamız lazım bizim ya.
Biz şu an neredeyiz? D on dediğine göre. yirmi beşinci ruta biraz uzağız galiba abi.
Ya bir ev bulalım da ben ilk önce bir dinleneyim.
Tamam.
Da var mıdır ev? <clears throat>
Var var canım. Olmadı bir karavanın içindeki yatakta yatar dinlenirsin abi.
Aynen öyle bir şey yaparız ya. <clears throat> Ya acı şey e, e, ooo. Ya baba. Ne yaparız biliyor musun? Buradan direkt sağ yaparız. Şöyle dümdüz gideriz ya. Öyle bir his var içimde.
Senin dediğin gibi olsun abi. Yalnız bende arada sesin kesiliyor, haberin olsun.
Vallahi bilmiyorum, ses hassasiyetimi şey yaptıysan ondandır yani.
Yok yok, ee, internetten dolayı ya kesinti oluyor. Lag giriyor böyle. Ben, benden kaynaklı herhalde. Gerçi bir şey indirip yüklemiyorum ama.
Yok, bilemiyorum. Çünkü sadece ben olsa hani e, bana da lag vurur.
Doğru. Abi bir saniye, benim karakter hafif susamış. Birazcık şuna böğürtlen yedireyim.
İyidir. Ben de burada ev bulup hemen gireyim. Dinleneyim. Karavan buldum. Karavana gerek yok.
Güzel, yüzde iki iki susuzluk gideriyor aslında. Çift tıklayınca yese keşke.
Değil mi?
İlle sağ tık uğraştırmasa. Ben buralara geldim mi ya? Gelmedim herhalde. Sen neredesin abi?
Burada crowbar buldum bir tane. Multivitamin buldum. Alalım şunu. Oh, bir sürü mermi buldum.
Abi şu karavanda yatak var, haberin olsun.
Tamam tamam. Tamam.
Levye.
Tamam da benim niye yapışıyorsun hacı?
Efendim?
Benim girdiğim yere niye giriyorsun? Orada bir sürü ev var. Neden böyle şeyler yapıyorsun?
Çünkü senin rızkına göz dik.
Canım arkadaşım. Ay benim sıkıma göz dikemezsin. En son onu e, Crashers'ta yaptım. Bir daha yapamazsın.
<laughs>
Bir daha yemezler. Bir daha olmaz.
Ya ne abarttın be, ne abarttın be. Gören de bir iki altın aldık yani. Ne yaptık sanki?
Ne? Bir iki altın mı?
Bir iki coin aldık.
Ya abi yo, o kadar yorgun değilsin dinlenmek için diyorsun. Staminam yüzde on dokuz.
Yemek yemek falan yedin mi abi?
Gideceğim şimdi. Ana bacı olacak ya. Ya abi yemekle şey sıkıntısız ya. Fertilizer ne ya? Fertilizer. Fertilizer.
Ne yapıyorsun abicim?
İyi yapıyorum. Sen ne yapıyorsun kardeşim?
Sana demedim abi ya, benim biradere dedim. <laughs> Adam videoda olduğumu unuttu.
An
Abi bu izlesene de görüntü ayarı nerede ya <laughs> dedi böyle. Abi o Filtralizer sen duymamışsındır.
duyulmadı ki.
TeamSpeak'in sesi kısık da şey kaydın sesi açık. Neyse o mühim değil de şey abi. O senin bulduğun Filtralizer şey işe yarıyor olabilir. Hani e, biz bir yerden su doldurduğumuzda su kirli su olarak gözüküyor ya. O suyu temizliyordur.
I don't know hocam.
On numara bir olay ya o. Abi zombi.
Kırdın kırdın. Tamam sen halledersin onu kanki. Ben burada... Abi ateş etme ya. Öf. Bir tane zombi için ateş ediyorsun abi.
Niye? Mermi var ama iyi de. dokuz tane mermim var.
Evet dokuz tane çokmuş aman. O kadar çok arkadaşlar, mermisi o kadar çok ki yemin ederim bütün zombi horduna yetecek mermisi varmış. Kendisi söylüyor. Vallahi ben bir şey söylemiyorum.
Ya hal hallederiz hacı ya. Niye bu kadar dert ettin ki? Buluruz yani. Mermi dediğin nedir?
İşte arkadaşlar hak etmeyen insanlara böyle mermi mermi buluyorlar ya, böyle kuduruyorum ya.
Hmm, hmm. E ben mermi buldum yine iki tane. Yani iki sıktım iki buldum. Nedir yani? Ama yanlış mermiyi bulmuş olabilirim. Bir saniye.
Ben sen bulacaksın da ben göreceğim. Ben sana buldum mermiyi ya.
Yanlış buldum. üç yüz seksen kullanıyormuş. Ben üç yüz sekizi buldum. Bu arada bende fena bir lag var ya. Maşallah var yani server'ın. Server'da mı bende mi bilmiyorum. Fena bir lag var.
O serverda bir bok var ya. Bende de lag oluyor çünkü. Abi! Ha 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 ha! Abi çok korktum. Sen misin bu Samet?
Değilim. Değilim o başkası.
Ya defol. Ha bok. Abi ee, şey üzerime koştura koştura geldi ya.
Sen söyle şu şeyin adını.
Ne? Kurt mu geyik mi?
Uf, geyik geyik. Geyik.
Ben bir ağaç keseyim, campfire yapayım da şu kurt etini falan pişireyim. Ben baş...
Aynen pişir pişir ne yap- pişir anasını satayım pişir. Pişir. Pişi is the best most uh, edible food on Turkey.
Ya ben bu ağaca o kadar çalışıyorum da odun nasıl elde ediliyor acaba? Aha dört tane odun elde ettim, yaşasın. Koca ağaç devrildi lan. Abi.
Ha.
Kamp ateşi yakabilirim senin için. Yakayım mı?
Bir saniye bir dursana. Şimdi bir saniye hacı.
Akdeniz akşamlarını çalacaksan campfire kuruyum. Neredesin abi?
Kanki neredesin?
Sen neredesin?
Oğlum ben o evin oradayım. Koşturup gittin ya yanından. Akıllı. Bak buyum ben işte.
Şu sen misin?
Heh.
Atayım mı kamp ateşimi?
Gelsin. Kanka zombi var arkanda, ona bir koy bakayım. Şöyle geç güzel bakayım, izleyeyim. Erkeğim diyeyim sana. Erkeğim! Hadi öldür onu. Hadi Rambo. Hadi Rambo. Yaparsın Rambo.
Yalnız Rambo ile bildiğim V S attı.
Öldür onu.
Zombi.
Rambo. Hayatım.
Ya bir, bir yerinde dur Akü.
Rambo.
<laughs> Bir yerinde dur. Şey craftlayacağım. Campfire craftlayacağım. E peki campfire'ı craftladım.
Yani.
Şimdi bu campfire'ı ben nasıl kullanacağım? Palace. Placement.
Sen de durur musun bir? Durur musun bir? Bir şey deniyorum, bir durur musun artık? Allah Allah.
Campfire. Bu campfire ateşlenmedi la. Abi ateş edemiyorum. Ateş edemiyorum ne ya? Yakamıyorum abi.
Bakayım.
Oo yaktım. Ateşimizi yaktım abi.
Bu ne yapıyor lan? Abi! <laughs>
Ben ateş yaktım. Aha abi etler pişiyor bir bir.
Abi üç üçe bassana. Sen oraya bakma abi. Orada işin yok senin şu an. üçe basılı tutar mısın?
Nasıl?
Böyle yapar mısın?
Bir saniye.
Samet.
Ha?
Samet bilgilenme abi. İnsanların canını sıkıyorsun. Şunu yap şunu yap bakayım. F üç.
F üç. Al. Al. Al şu an hani yaptığın hareketi takdir ediyorum abi.
F dört. Yo F iki mi? Dur, elleri kaldırma.
Microphone muted. Microphone activated.
Heh, tamam dur bakayım öyle.
Öyle duramam. Steam, şeyde e, TeamSpeak'te mikrofon mu mutleniyor.
Ya sen bir yap.
Microphone muted.
Sen bir yap.
Microphone activated.
Aa hadi lan oradan.
Ya bir gelsene. Bir şey deneyeceğim abi, gel.
Hayır. Hayır.
Kaldır şu elleri.
Hayır. Sen kaldır kelepçeyi bana sal, ben bir şey deneyeceğim.
Kaldır. Abi insanlara burada oyunu biz gösteriyoruz. Senin keyfine olacak bir şey değil. Gel şuraya.
Hayır benim keyfim olur.
Gel şuraya.
Hayır.
Abi aç, kaldırır mısın abi kolları?
Hayır kaldırmam.
Hayır, insanları bundan mahrum edeceksin yani, öyle mi?
Sen
Sıkıcı, bu sıkıcı video sıkıcı kalsın yani, bu mu?
sıkıcı video mu? Ben hayatta kaldım be.
Kanka ayak, ellerini havaya kaldırır mısın bir?
Hayır kaldırmam.
Hayır, beni mi kırıyorsun? Bana o kadar laf ediyorsun, ben sana laf yapmıyorum.
Kaldırmam beni.
Sana şimdi, senden şimdi bir şey rica ediyorum. Kaldır ellerini.
Ben ben sen sen laf ettiğinde ben ne zaman şey yaptım?
Kaldırır mısın ellerini?
Ben sana ne zaman laf ettim?
Kaldır, kaldırır mısın ellerini lütfen?
Git lan buradan. <laughs> Vallahi bak.
Kaldırır mısın ellerini?
Ya abi ne yapacaksın elimi kaldırınca ya?
Abi iki saniye kaldır işte ya, Allah Allah.
Ya ya Rabbel Alem. İyi iyi peki peki peki. İtemlerime falan çökersen
Kaldır şunları hadi.
Microphone muted.
Ya dursana.
bir şeyler planlıyor ya, hadi hayırlısı bakalım.
Dur bakayım. Olmuyor mu harbiden? Ya bir dursana. Allah Allah. Bit var adamda. Olmuyor. Tüh.
Microphone activated.
Tüh, olmuyor.
Mutlu oldun mu?
Üzüldüm. Seni bu göt gibi ortada bırakacaktım ne güzel.
Allah'ım ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu sıkıcı video sıkıcı kalmaya devam mı etsin? Niye?
E ne yapayım birader?
Kendimi kendimi kelepçelettirmedim diye.
Başka türlü ellerini nereye kaldıracaksın sen sıkıcı insan? Allah Allah.
Ben hayatta kaldım bir kere. Hayatta kaldık biz.
Sen mi hayatta kaldın?
Evet kurt et.
Ayrıca use, use campfire diyorum. Abi hiçbir şey yok içinde. Sen ne attın buna? Başını mı attın bunun içine?
Beş tane et attım pişirdim bile canım. Yani beş tane et attım pişirdim bile. Tek sıkıntım su. Al flare atayım campfire'ın içine. Atsalar beni hep içi.
Yemek yiyen bari.
En sonunda kaldım tek başıma.
Flare'ı nasıl kullanabiliyoruz ya?
Ben biraz odun mu kessem acaba?
Kanka flare nasıl oluyor? Kullanılıyor?
Üz- şey, envanterde üzerine bas. Use de. Bu arada garajdan içeri atladım. Nasıl becerdim bilmiyorum ama.
Oha. O nasıl bir iştir ya?
Atık. Hatık. Hatık.
Abi bu ne ya?
Ne ne?
Flare dedim. Ignite dedim.
Tamam bak attım buraya. Yanıyor şu an bu.
O değil de atmak diye bir şey yok. Bırakmak var hacı.
Okey.
Yani öyle bir gerçek var yani.
O, o da bir seçenek. O da bir seçenek.
Yani o da bir yaşam tarzı. Ona da saygı duymak lazım.
Aynen öyle. Yalnız var ya ben uğraşsam base kurarım ha. Harbi diyorum bak abi. Odun keserek falan böyle uğraşsam base kurarım ben.
Değil mi? Aslında biz burada kalmayacaktık. Devam edecektik de neyse.
Niye burada kaldık hakikaten?
E sen kalmak istedin.
Ha benim campfire sevdam yüzünden öyle mi?
Evet. Başka ne olacaktı?
Öyle mi olduk şimdi?
Evet öyle öyle.
Öyle mi olduk?
Evet öyle.
Hmm.
Sapına kadar hem de. Dur bakayım.
Pişmiş kurt eti var, veren mi?
Ya abi staminam olmuş yüzde yedi, hala uyumak istemiyor ya. Ya abi yani yemin ederim oyunun zeka seviyesi sıfır ya. Sıfır abi sıfır.
Benim niye staminam yüzde yüz acaba?
Çünkü uyudun akıllı. Uy- uyudun çünkü.
Allah sen. Allah sen.
Bana bak. Bak ne var elimde. Bak.
Hiç affetmem valla.
Görüyor musun? Yani bunu kullanamamamız saçma olmuş.
P V E serverındayız abi. P V P olsa kullanırdın.
Ya zaten bir dahakine P- P V P'ye gireriz ya. Değil mi?
Benim, beni mi keseceksin abi? Niyetin o mu?
Oğlum il, oğlum benim derdim seninle değil ki. Senin derdin benimle yani farkımız var. Biliyor musun? <laughs>
Senin sesi ben hiç alamıyorum abi. Senin ses bende G G ya. Ulan üç yüz seksen olduğunu hep unutuyorum. Buradan sonra üç yüz sekiz alıyorum.
Anladın mı hocam? Diyorum ki
Efendim.
Diyorum ki kanka. Ee, benim derdim seninle değil, senin derdin benimle diyorum. Anladın mı? Merak ediyorum.
Anladım hocam.
Anlayacaksın tabii ki.
Nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum, öyle bir şeyler topluyorum öyle can sıkıntısı.
Anlıyorum.
Şuraları şöyle. Aynen. Ne kadar da anlayışlı bir erkek.
Değil mi? Ee, ben ne yapacağım şimdi? Ben birazcık daha bandaj yapayım. Yola devam edelim abi ya. Çok oyalandık bence. Bunu da söyleyen benim ha. Yola devam edelim mi?
Değil mi? Yani biz...
Ya da sonraki bölümde mi devam etsek?
Bence sonraki bölümde devam edelim ya.
Aynen öyle yapalım abi. Arkadaşlar izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.